ألم تر أن القلب يزداد رونقا إذا كان في روض الفضائل يورق، فعش هكذا حلوا جميلا كورد.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Müslümanlar, otuz Mart iki bin yirmi üç Afganistan'ın Host vilayetinde medresemizdeyiz. Ümmetin Sesi Uluslararası İnsani Yardım Derneği'nin göndermiş olduğu üç yüz kişilik iftar programını şu an başlattık. Allah Subhanahu ve Teala hayır sahiplerinden kabul etsin. Şu an sofralarımız serildi, hazırlıklarımız başladı. Allah'ın dostum yemeklerimiz pişti. Birazdan medresemize gidip talebelerimize vereceğiz. Etli sulu yemeğimiz var. Pilavımız var. Allah'ın dostum meyvemiz var. Hurmamız var, içeceğimiz var. Allah Subhanahu ve Teala hayır sahiplerinden kabul etsin. Birazdan inşallah ezana yakın bir vakitte gidip dağıtım yapacağız. Evet, Bismillah deyip yemekleri servise başladık. Allah Subhanahu ve Teala hayır sahiplerinden kabul etsin. Medrese talebelerimiz de bizlere yardım ediyorlar. Elden ele sofraya gidecek inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Müslümanlar, otuz Mart iki bin yirmi üç Afganistan'ın Host vilayetindeyiz, medresemizdeyiz. Ümmetin Sesi Uluslararası İnsani Yardım Derneği'nin göndermiş olduğu üç yüz kişilik iftar programını bu medresede yaptık. Allah Subhanahu ve Teala hayır sahiplerinden kabul etsin. Bu medresemizde Kur'an dersi, hadis dersi alan talebelerimiz var. Büyük ve küçük olmak üzere. Allah Azze ve Celle hayır sahiplerinden bu ameli, bu hayrı kabul etsin. Bu insanların iftar sofrasında birleştiniz. Gördüğünüz gibi şu an ezanımız okunmak üzere. Soframızı serdik. Sulu etli yemeğimiz var, pilavımız var, meyvemiz var, hurmamız var, içeceğimiz var. Ezan okunmasıyla beraber bu insanlar inşallah iftarlarını açacaklar. Evet, ezanımız da okundu. Şu an iftarlarını açtılar. Bu insanların oruçlarından sizler de ecir aldınız. Allah Subhanahu ve Teala hayır sahiplerinden, vesile olanlardan kabul etsin.